Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de size PİKACHU ile video çekeceğim arkadaşlar. Pikachu'yu veren arkadaşımızın adı Bahadir Pancar. Gördüğünüz gibi şurada şöyle göster. Şöyle oynatıyorum <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün de işte PİKACHU ile iki maç atacağız arkadaşlar ve işte hemen maça girelim. Bir süper yıldızda atalım. Ondan sonra da yıldızda atarız. Evet arkadaşlar, WebDriver diye biri geldi. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, maç başlıyor şimdi. Evet arkadaşlar, 3-0. Evet arkadaşlar, 4-0 oldu. 5-0. 6-0. Ve arkadaşlar çıktı oyundan, yani rakip oyundan çıktı. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk maçı kazandık. Bir tane daha, bir maç daha atalım arkadaşlar hemen. CLK 47 diye bir arkadaş geldi arkadaşlar. İnşallah bir problem çıkmaz. Yani emanet çar. Bir de 3000 seyirci var şimdi. Kaleden çıkmıyor. Ama 1-0 oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yani neyse arkadaşlar, bir lag girdi. Kusura bakmayın. Ben bu lag'tan şimdi gol yemeyeyim mi de, gördüğünüz gibi şimdi lag girdi arkadaşlar. Arkadaşlar öf ya. Ay ben bu lag'ı. Evet arkadaşlar, 2-1 oldu. 3-1 oldu arkadaşlar. Güzel bir hareket yaptık. Evet, 3-2 oldu. 4-2. Evet arkadaşlar. 2 oldu arkadaşlar. Evet. 5-3. Şimdi adam bir de çevirirmiş. Pek sanmıyorum ama. Biz yine de ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, 6-3 bitti bu maçta. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. PİKACHU ile de bir iki maç attık. Güzel de PİKACHU da çok güzel. 5 milyon bildiğiniz gibi. Tabi biraz zor kazanması ama gerçekten çok güzel bir maske arkadaşlar. Yine Bahadir Pancar arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.